Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere birden çok videoyu tek bir video haline nasıl getirebileceğinizi, yani birden fazla videoyu nasıl birleştirebileceğinizi size göstermeye çalışacağım. Bunun için herhangi bir program ya da eklenti falan indirmeyeceğiz. İşlerimizi tamamen online yürüteceğiz. Örnek olması ve uygulamalı olması açısından ben internetten şöyle arkadaşlar 3 tane video indirdim arkadaşlar. Bakın videoları göstereyim size. Birinci videomuz şu şekilde yürüyen, koşan bir arkadaşım videosu. İkinci videomuzda şöyle birden çok insan var videoda, koşuyor bunlar da. Üçüncü videomuzda ise bir çita var arkadaşlar. Böyle artist artist yürüyor. Şimdi ben bu üç videoyu birleştirip nasıl bir video haline, tek bir video haline getirebileceğini size göstereceğim. Bunun için arkadaşlar ilk başta bizim tarayıcımızı açıp böyle bir web sayfasına girmemiz gerekiyor. Peki bu web sayfasını nasıl bulacaksınız? Ben bu web sayfasını linkini şu şekilde kopyalayıp bu videonun açıklama kısmına koyacağım. Siz bu videonun açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak bu sayfaya ulaşabilirsiniz. Bu sayfaya ulaştıktan sonra arkadaşlar bakın burada dosyaları seç diye bir buton var. Bu butonu tıklıyoruz. Bu butonu tıkladıktan sonra arkadaşlar bizim birleştirmek istediğimiz videolar hangi konumdaysa o konuma gelip o videoları seçmemiz lazım. Benim birleştirmek istediğim videolar masa üstünde, videolar klasörü içinde. Klasörü açtıktan sonra videoların hepsini seçiyorum. Seçtikten sonra aç kısmını tıklıyorum. Sonra arkadaşlar seçtikten sonra bakın burada mavi bir buton var, upload diye, buraya tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar videoların web sitesine yüklenmesini bekliyorsunuz. Şu anda benim videolarım web sitesine yükleniyor. Yüklenmesini bekleyelim biraz. Şu anda benim videolarım web sitesine yüklendi arkadaşlar. Bakın 3 videoda geldi şu anda arkadaşlar. Siz bu şekilde videoları tutup videoların sırasını başlangıç ve bitiş, yani hangi videoyu açtığınız zaman, birleştirilmiş videoyu açtığınız zaman hangi videonun birinci video, hangi videonun ikinci video, hangi videonun üçüncü video olmasını istiyorsanız bu şekilde yerlerini değiştirebilirsiniz. Şimdi bu sıralamayı ayarladıktan sonra arkadaşlar bakın burada Merge Videos diye bir kısım var. Burayı tıklıyorsunuz. Burayı tıkladıktan sonra arkadaşlar videoların birleştirilmesini bekliyorsunuz. Şu anda benim 3 videom birleştirilmiş ve tek bir video haline getirilmiş durumda. Bakın 30 saniyelik bir video arkadaşlar. Videoyu açayım. Bakın birinci videomuz çite videosuydu. İkinci videomuz arkadaşlar bakın koşan bir abimizin videosu.
Üçüncü videomuz ise ormanda koşan insanların videosu arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi birleştirme işlemi bitti arkadaşlar. Birleştirme işlemini bitirdikten sonra bu videoyu bilgisayarınıza indirmek için arkadaşlar bakın sağ alt kısımda Save diye bir buton var. Burayı tıklıyorsunuz. Burayı tıkladıktan sonra web sitesi bu birleştirilmiş video dosyasını nereye kaydetmek istediğinizi soruyor. Siz nereye kaydetmek istiyorsanız o konuma gelin. Ben videoyu masa üstüne kaydetmek istiyorum. Konumu seçtikten sonra isim verelim. Birleştirilmiş video diyelim. Sonra kaydet kısmını tıklıyoruz. Masa üstüne gelelim. Videomuzu açalım. Bakın arkadaşlar. Şu anda videoyu bilgisayarıma indirdim ve bilgisayarımda bu videoyu açtım arkadaşlar. Bakın çite videosu bitti. Sonra koşan adam geldi. Sonra ormanda koşan insanların videosu geldi arkadaşlar. Videom bu şekilde arkadaşlar. Size gösterdiğim bu yöntemi kullanarak herhangi bir program ya da eklenti indirmeden videolarınızı tamamen online bir şekilde birleştirebilirsiniz. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.